Öncelikle öteleme ve simetriden konuşalım. Bunun için şuraya bir tane fx eğrisi çiziyorum. Şuraya da şunu yazıyorum. A büyüktür 0 olmak üzere. F içinde x eksi a demek a birim sağa ötelemek demek. Yani örneğin bu a değerimiz 2 olursa grafiğimizi böyle 2 birim sağa ötelemiş oluyoruz. F x artı a olursa a birim sola demektir. Aynı şekilde grafiğin sola gitmesi demek, bütün noktalar yani a birim kadar sola gider. F x artı a, a birim yukarı demektir. Yani fx'imizi böyle yukarı çıkartmış gibi oluyoruz. Fx eksi a, a birim aşağı demektir. Yani fonksiyonumuzu a birim kadar aşağı indirmiş gibi oluruz. Bunlar dışında şimdi simetriden konuşacak olursak, örneğin f eksi x y'ye göre simetri demektir. Yani y eksenine göre simetri aldığımız için bu soldaki kısmın yansımasını sağa şöyle yaparız mesela. Sağdaki kısmın da yansımasını sola şöyle yaparız. Eksi fx ise x'e göre simetrik demektir. X eksenimiz şurası olduğu için buranın altında kalan kısmın yansımasını şöyle alırız. Öbür tarafınkini de böyle alırız. Fonksiyonumuz böyle bir şeye dönüşür. Bunlar dışında mutlak değerci olanlardan bahsedecek olursak f mutlak x mesela ekseninin solunda kalan kısmı şöyle silip tam bu noktadan simetrisini alırız. F mutlak x dediğimiz böyle olur. Şimdi geri alalım fx'imizi. Mutlak fx ise x ekseninin altında kalan kısmı şöylece yukarı alırız. Bu kısımlar gider. Fx'imiz en sonda şöyle bir şeye dönüşür. Fonksiyon uygulamaları zaten bu kadar. Bunun dışında polinomlar hakkında da bir iki şey söylemek istiyordum. Örneğin px kaçıncı dereceden olursa olsun. Diyelim ki a çarpı x üssü n artı b çarpı x üssü n eksi 1 nokta nokta artı k olsun. Şimdi bunun kökler toplamı kaçıncı dereceden olursa olsun eksi b bölü a'dır.
Ama niye? Bunu Qx üzerinden gösterecek olursak. Baş katsayısı A olsun. X eksi m çarpı x eksi n çarpı x eksi t çarpı x eksi k olsun. En büyük dereceli terimin katsayısını bulmak için a'yı bu x değerleriyle çarparız ya. Qx'te mesela şöyle bir şey oldu. A çarpı x üssü 4 oldu. Üçüncü dereceden olan terimin katsayısını bulmak için ise a'yı zaten çarparız. Şurada örneğin eksi m'yi çarparız. Geriye kalan x'leri çarparız. Buradan zaten eksi am gelir. Ondan sonra n için yapacak olursak aynı şekilde sırasıyla eksi an, eksi at, eksi ak gelir. Yani şurası eksi a parantezinde m artı n artı t artı k'dır. Çarpı x üzeri 3. Kaçıncı dereceden olursa olsun bu mantık değişmiyor. Şimdi burada eksi b bölü a dediğimiz şeyi yapacak olursak, yani eksi eksi a çarpı m artı n artı t artı k bölü a deriz. Şuradaki eksiler birbirine götürür. A'lar gider. M artı n artı t artı k dediğimiz şey zaten bunların kökleridir. Kökler toplamını böylece bulmuş oluruz. Kökler toplamı dışında da kökler çarpımı için de aynı mantığı kullanabiliriz. Şurayı siliyorum. Kurala göre px'imizin derecesi çift ise kökler çarpımı k bölü a'dır. Eğer tek ise eksi k bölü a'dır. Bunu da kısaca ikinci dereceden ve üçüncü dereceden birer polinom üzerinde gösterecek olursak. Örneğin Qx'e Tx polinomlarımız olsun. Qx'imiz üçüncü dereceden olsun. A çarpı x eksi m çarpı x eksi n çarpı x eksi t olsun. Tx'imiz de a çarpı x eksi m çarpı x eksi n olsun. Yazdığımız Qx'in sabit terimini bulmak için a çarpı eksi m çarpı eksi n çarpı eksi t deriz. Bunu bir de kurala göre bölü a yapmamız gerekiyor ya. Ama üsttekinin eksilisini alacağız. Çünkü derecesi tek. Buradan a'lar birbirini götürür. Şu iki eksi artı olur. Şuradaki iki eksi de artı olur. Geriye kalan m çarpı n çarpı t'dir. Zaten buradaki köklerimiz de m, n, t diye. Demek ki tek olduğunda eksiyle çarpmamız gerekiyor c bölü a'yı. Çift olduğunda çarpmama nedenimiz şöyle. Buradan zaten eksi m geliyor ya, buradan da eksi n. Bunu bir de a ile çarpıyoruz sabit terimi bulmak için. Yani a çarpı eksi m çarpı eksi n deriz. Zaten bu eksiler artı olur. Gene böyle a yaptığımızda kökler çarpı m çarpı n'yi bulmuş oluyoruz. Bir daha eksiyle çarpmamıza gerek kalmıyor.
Şimdi bunlardan yola çıkarak biraz da parabol bilgimizi kullanarak şuraya şöyle bir şey yazayım. Böyle bir soru karşınıza çıkar mı bilmiyorum ama bence çok güzel bir yorumu var. Şöyle burası x kare eksi 6x, burası x kare eksi 6x, birbiri cinsinden yazmayı düşünebiliriz. Ama öyle yapmaya kalkışırsak burası 5. dereceden, burası 3. dereceden bayağı bir uğraştırır. Onun yerine şöyle bir şey deneyelim. Buraya bir tane koordinat düzlemi çizeyim ben. Bu da bir tane parabol olsun. Px dedim ben buna. Şimdi bunun kökler toplamı. Biz bunu aşağı veya yukarı götürünce değişmiyor. Bunu şöyle açıklayayım. Şurası simetri ekseni olsun. Burası tepe noktası olsun. Tepe noktasının y eksenine olan uzaklığı değişmez. Zaten tepe noktası dediğimiz şey x eksenini kestiği noktaların aritmetik ortalaması ya. Biz bunu 2 ile çarpınca kökler toplamını buluruz ya aynı zamanda. Buradan şöyle bir çıkarım elde etmeye çalışırsak. Burası bir parabol denklemi. Bunun kökler toplamının yarısı nedir? Eksi b bölü 2a'dan 3'tür. Bu köklerin aritmetik ortalaması ya. Buradan 2 tane kök gelir. Bunun bir de 5. kuvvetini alınca denklemimiz 10. dereceden bir şeye dönüşür. Zaten sağdaki de 3. dereceden aldığımız için en büyük 6. dereceden olur. Zaten 10. dereceden en büyük terim olduğu için 9. dereceden de bu kısımda olduğu için bu kısma bakmamıza gerek yok. Bir şekilde değiştirmiyor. Buradan başta 2 tane kökü geliyordu. 5. derecesini aldığımızda 10 tane kökü olur toplam. Ama aritmetik ortalaması değişmez. Gene 3 olur. Aritmetik ortalaması 3 olan 10 tane kök varsa kökler toplamı 30'dur o zaman.